Merhabalar, günün önemine binaen 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun diyorum. Görüldüğü üzere Larkin'den de mesaj var. O Larkin'e geçmeden önce Cumhuriyetimiz hakkında, Cumhuriyet'in ne olduğu hakkında sosyal medyada birkaç programa rastladım. Genellikle milenyum çocuklarıyla selenyum kızları katılmıştı. Konu Cumhuriyet nedir diye başladı. Yani benim seyrettiğim <laughs> programda sonra belli bir süre sonra çekip gideceğim buralardan noktasına geldi. Tabii çok acı bir şey. Bizim kuşağın da, bizden önceki kuşakların da ciddi yanlışı var. Yani Cumhuriyet'in ne olduğu, Cumhuriyetimizin ne olduğu pek öğretilememiş. Kısaca söylemek gerekirse Cumhuriyetimiz muasır medeniyet seviyesi üzerine çıkma ideali üzerine inşa edilmiştir. Bu her konuda böyledir. Tabii o ideale ne kadar sahibiz veya değiliz o da <laughs> ayrı bir konu. Daha fazla bu konuyu deşmenin alemi yok. Evet, sonunda Larkin döndü. Tabii dönmesi epey gecikti. Geciktikçe de tezvirat arttı. Özellikle medyamızda. İlk başlarda Larkin Miami'de ne yapıyor? NBA'de takım mı arıyor? Yok o dönmez artık falan şeklindeydi muhabbetler. Süre ilerlemeye başladıkça işte gelse bile eski formuna ulaşamaz, tutamaz. Uzun zamandır takımdan ayrı gibi laflar edildi. En son duyduğumda ertelenen bir Asvel maçımız var. Bu 8 Aralık'ta oynanacağı planlanıyor. Acaba orada Larkin oynar mı, oynamaz mı? İlk maçta hani yoktu falan gibisinden. Valla yani anlamakta güçlük çekiyorum. Efes'in sponsorluğunda yani dünyanın sayılı basketçilerden birini 2 sezondur izlemektesiniz. Bu da 3. sezonu. Ayrıca da Larkin'in yapacağı daha çok işler var. Bunun da en başında milli takımımızı olimpiyatlara götürmek. Tabii tek başına götürmeyecek ama yani Larkin'in öyle bir özelliği var. Etrafında oynayan oyuncuların da seviyesini yukarı çeken bir oyuncu. Sadece bireysel performansıyla değil, Takımı olan katkısıyla da epey bir değer katıyor o takıma. Ve bu nedenle yarın oynanacak Olympiakos maçından ümitliyim. Zaten tanıdığı arkadaşları, 2 senedir birlikte oynadığı arkadaşları. Formsuzluk veya uyumsuzluk, yani uyumsuzluk konusunda şey yaşayacağını zannetmiyorum. Yani formsuzluk konusunda da şu anda muazzam bir fizik kondisyona sahip. İşte 1 metrenin <laughs> üzerindeki matlara sıçrayabiliyor. Bilmiyorum kaç basketbolcu bu kadar atlettir, bu kadar güçlüdür. O yüzden umutluyum. Yani en azından zor da olsa kazanacağımızı düşünüyorum. Ama tabii tam bilemiyorum Olympiakos'un son durumunu. Zaten bugünkü şartlarda kimin ne olacağı belli değil. Yani bu akşamki Maccabi Fenerbahçe maçında da kim sahaya çıkacak, ne kadar <laughs> çıkacak, çıkabilecekler mi? Yani özellikle Maccabi'de. Çünkü ev sahibi takımlarının maç günü belli oluyor Covid durumu. Ama yani genel olarak bakarsak yani Wilbekin'i durdurması gerekiyor veya yavaşlatması gerekiyor Fenerbahçe'nin. Onun dışında genel olarak Maccabi, Amerikalı oyuncular ağırlıklı oluşan bir takım, atlet oyuncular. Bu atletizm konusunda Fenerbahçe'nin geri kalacağını zannetmiyorum. Fenerbahçe'de de atlet oyuncular var. Tabii yani her şey <laughs> sahada belli olacak diye düşünüyorum. Madem Fenerbahçe'den başladık, özellikle son maçta Panathinaikos maçında yani hem şey olarak, skor olarak hep gerideydi. Bir de Kokoskov'un iki teknik faulden atılması durumu var. Yani ben bu konuda tabii tamamen dışarıdan bir gözle bakıyorum. Sanki yardımcı koç Erdemcan bayağı doldurmuş hakemler konusunda Kokoskov'u. İşte sosyal medyada yansıyan İşte "Call that fucking foul, he is right" diye bir şey var, sekans var. Ki ondan öncesinde işte ikinci çeyreğin sonuna doğru, başında 7,5 dakika kala bir teknik faul var. İşte arada 4,5 dakika kala "he is right" ile biten bir muhabbet var hakemler arasında. 2,5 dakika kala da oyundan atılıyor. Yani bayağı dolmuş diye düşünüyorum. Ya öyle midir değil midir? Yani gözlemlediğim kadarıyla başka bir şey açıklayamıyorum. Bir şey daha var yani işte gördüğümüz gibi NBA koçları biraz farklı. Molalarda işte bütün yardımcı koçlarıyla konuştuktan sonra, fikir alışverişi yaptıktan sonra molaya falan başlıyorlar. Burada da Kokoskov'un en kıdemli yardımcısı Erdem Can. Yani diğerleri ilk defa çalışıyorlar Kokoskov gibi. Fenerbahçe'yi tanıyan yardım, sağ kolu olarak. Yani inşallah bir dahaki maçlarda böyle bir şey yaşanmaz. Yani bu hakemler Euroleague'in gerçeği. Tabii bunun arkasında işte ULEB var. Ondan sonra bizim Avrupa Birliği üyesi olmamamız, Basketbol Ligi federasyon tarafından olan belki dünyada yönetilen tek ülke olmamız gibi faktörlerle evet bayağı bir mülteci muamelesi görüyoruz. Ama durum bu. Yani hakemlere böyle itiraz ederek, onlarla yani dalaşarak elde edilebilecek bir şey yok. Umarım bundan sonraki maçlarda daha sakin yönetir Fenerbahçe'yi Kokoskov. Bize gelecek olursak geçen haftaki Asvel maçımız ertelenmişti. İşte 8 Aralık'a ertelendi, açıklandı. İyi de oldu bence. Yani takım çok Larkin'in yokluğunda bayağı çok dağınık gözüküyordu. Onları toparlayacak, birlikte oynatacak oyuncu eksikliği had safhadaydı. İşte buna bir de Micic'in formsuzluğu veya işte bilemiyorum baskı altında veya sorumluluk arttığı zamanki performansı da pek iyi olmayınca Asvel maçı iyi ki ertelendi diyorum. Yarın akşamki maçtan da açıkçası ümitliyim.
Bu programda söyleyebileceklerim bu kadar. İyi günler.